Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Ben Deniz Kadir Demircan, Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Zaman zaman sizlere kanalımdan bu şekilde özel bir açıklamalarda bulunuyorum. Ee, öncelikle bugün yaklaşık on tane yer çekimi yapacağız. Manyas, Duraköy'de, Necip'te ve Gönen Çovanamdiye köyünde on on bir tane güzel yerler geldi. Onların çekimine gidiyoruz. Ee, son bir hafta içerisinde on beş tane yer çekimi yaptık, e, yer satışı yaptık. on beş adet bir hafta içerisinde e, arazilerin satışını yaptık. İnternete koyuyoruz, YouTube'a koyuyoruz. Hemen üç dakika, on dakika, yarım saat, bir saat içerisinde kapora yatırılıyor ve e, satmış oluyoruz. Ve şöyle bir karar aldık bundan sonra da. Artık e, satılan bir araziyi, kapora alınan bir araziyi önce kapora alındı yazıyoruz. Sonra da satış olduktan sonra satıldı yazıyorduk. Bundan sonra kapora alınan bir araziyi doğrudan siliyoruz, yayından kaldırıyoruz. Yani hiç kimse kapora alındı veya da satıldı olarak bir videoyu artık izlemek zorunda kalmıyor. Çünkü müşterilerimize saygımızdan, insanlığa saygımızdan böyle bir karar aldım. Ee, çünkü şöyle bir şey de var. Hani kapora alındı yazıyoruz, tamam. Ee, satıldı yazıyoruz, tamam. Bunu yayında bırakmanın hiçbir anlamı yoktu bugüne kadar. Bunu açık itiraf edeyim, şunu söylüyorum. İşte bazı araziler yüz yüz elli bin izlenmeye ulaşmış. Sırf YouTube'dan para kazanıyoruz diye izlenme sayısı düşmesin diye bunu yayından kaldırmıyoruz. Yani izlenme süresi, saati düşmesin diye. Oradan iki lira üç lira gelir gelecek diye bir videoyu yayında tutmaya gerek yok. Efendim, diğer arkadaşlar bunu yapabilirler, yapmaya devam edebilirler, yapabilirler. Ee, yani biz, bizim de bir kusurumuzdu bu. Artık bundan sonra bunu kesinlikle yapmıyoruz. Kapora alınan araziyi doğrudan yayından kaldırıyoruz. Kapora alındı, satıldı diye yazmıyoruz. Bilginiz olsun. Ee, son bir hafta içerisinde de yeni çektiğimiz on beş tane yer satıldı. Ben buradan beni izleyenlere ve otuz bin abonemiz oldu inşallah. otuz bin abonemiz. Bu abonelerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Müşterilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Dünyanın her, her yerinden bize vekalet gönderiyorlar, parayı gönderiyorlar. E, ve bizim tanıttığımız arazilere e, her şeyini anlatıyoruz. Kafalarına takılan bir soru olduğunda bizi özel olarak arıyorlar. Arazide ne var ne yok, e, özellikler nedir, kötü yönleri nedir? Özellikle kötü yönlerinden bahsediyorum ben. E, iyi yönlerinden bahsediyorum. Her şeyi dosdoğru anlattıktan sonra sağlıklı karar vermelerini sağlıyorum. Karar verdikten sonra vekalet gönderip, parayı gönderip onlara tapu yapıyorum. Gelip daha sonra arazi gördüklerinde bir şokla karşılaşmıyorlar. Neyse o.
E, bunu sağladık elhamdülillah. Dünya çapında bu güveni sağladık. Bizim için para hiç önemli değil. Elhamdülillah para kazanıyoruz. Bir hafta içerisinde on beş tane satış yaptık. Artık e, yani paranın hiçbir önemi yok. E, parayı her zaman için kazanırsın ama itibarı kaybettiğiniz zaman kazanamazsınız. İtibar kazanmak çok zordur. Kaz- kaybettiğiniz itibarı dünya kadar para harcasanız yine kazanamazsınız. Onun için elhamdülillah sekiz senedir bu işi yapıyoruz. Hiçbir zaman için itibarımızı kaybetmedik. Ama çeşitli şekilde ama müşterilerimiz, ama diğer emlakçılar, ama diğer aracılar e, bizden aradıklarını bulamadıklarında veya da bizlere dolandıramadıklarında birçok iftiralarda bulundular. Aleyhimizde konuştular. E, bunlar hariç tutuyorum. Bunu yapıyorlar. Bu kıyamet kopuncaya kadar da e, meyve veren ağacı insanlar taşlamaya devam edecekler. Kıyamet kopuncaya kadar da e, iyi, iyi insanlarla kötü insanlar var olmaya devam edecek. Bu mücadelemiz de devam edecek. Biz de mücadele halindeyiz. E, biliyorum, şunu çok iyi biliyorum. Kadir Demircan e, bir gazeteci, yazar, emlakçı değil. Hiç emlakçılığı da bugüne kadar hiç beceremedim. E, neyse dost doğru anlatıyorum. İster alsınlar, ister almasınlar. Ofisimize gelen müşterilerimiz de bizi tanıyorlar. E, efendim e, hiç kimseye yağcılık, yalakalık çekmiyoruz. Herkese samimi davranıyoruz. Herkese e, ırk, cins, dil ayrımı gözetmeksizin, zengin fakir ayrımı gözetmeksizin herkese insan insana karşı hürdür, insan insana karşı eşittir anlayışı ile herkese iyi, iyi davranıyoruz. İşte birisinin parası var, bir zengin, birisinin parası yok. İkisinin arasında kesinlikle insani bir ayrım yapmıyoruz. Ee, yağcılık, yalakalığı hiç hayatımda yapmadım, sevmedim. Herkese eşit yaklaşıyoruz. Ee, tabii bizi sevenler, sayanlar var, geliyorlar ofisimize. Efendim işte e, ya işte biz senin hayranınız, seni çok seviyoruz, çok iyi adamsın şu adam dedikten sonra belli müddet sonra birden bakıyor o adamlar bizim aleyhimize dönmüşler. Yani biz de aradıklarını bulamadıklarını önce gelip bize yağcılık, yalakalık yapmaya çalışıyorlar. Ee, işte övüyorlar, yüzümüze karşı övüyorlar, aşırı derecede övüyorlar. Ondan sonra istedikleri e, menfaat ve çıkarı elde edemediklerinde aynı şekilde aşırı derecede sövme, iftira atmaya başlıyorlar. Bunları da gördük. Onun için ben herkese eşit davranıyorum, herkese mesafeli e, davranıyorum. E, öğrendik ki artık dünyada, dünyada kıyamet alametleri yaklaşıyor. İyi insanlar çok az, kötü insanlar daha çok olmuşlar. E, onun için bunlara da dikkat ediyoruz. E, şimdi bu açıklamayı yaptıktan sonra e, önemli bir hususta e, anlatmak istiyorum. Bizim iki tane WhatsApp grubumuz var. Eğer bizim arazilerimiz, eğer arazi yatırımı yapmak istiyorsanız, e, çünkü e, Marmara bölgesi şu anda Türkiye'nin en güzel e, bölgesi oldu. Sabahleyin e, meteorolojiyi izledim, ha, e, meteoroloji haberlerini izledim. E, Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, e, efendim e, Ege'de kuraklık e, tavan yapmış vaziyette. Barajlar kurumuş. Çiftçiler e, gerçekten zor durumdalar.
E, kuraklık yaşanmadığı, yağışların güzel olduğu bölge Marmara bölgesi. Şu anda Marmara bölgesinde e, arazilere yoğun bir ilgi var bizde. Artık dağlık, taşlık, bayır, orman demiyorlar. İnsanlar alıyorlar. İşte on beş tane bir hafta satışı bunun için yaptık. Adam bakıyor, e, artık İç Anadolu'nun değişikliğinden e, almıyorlar. E, ılıman bir iklime sahip Marmara bölgesinden artık dağlık, taşlık arazi demiyorlar. Bakmadan almaya başladılar. Bunu gördüm. E, e, tabii ki araziler hızla bu bölgede el değiştiriyor ama e, işlenmiyor bunlar. İşlenmesini e, diliyoruz ve buradaki arazilerin değerlenmesini diliyoruz artık. Çünkü e, gerçekten dağlarda birçok boş araziler var. Gittim, çektim, gördüm. Ve bunların e, çoğu e, çoğu atıl vaziyette. Otlar yemişil otlar çör çöp olmuşlar. Hiçbir hayvan otlanmıyor. İşte onun için küçükbaş ve büyükbaş hayvancılığı bu Marmara bölgesinde canlandırmak istiyorum. Bugün de Çiftçi T V'de Çobanla Baş Başa saat beşte programı var. Çok güzel bir program çektim. Bir koyuncuyu işledim. Ee, yine bir salma sığır var Duraköy'de. Ona, ona gideceğim bugün. Çekebilirsem. Ee, yerli salma sığır yapıyor bir kardeşimiz. Ee, onu, onu çekeceğim, yayınlayacağım. Ee, ben dediğiniz gibi bir emlakçı falan değilim. Televizyon programcısıyım. Bu ülkemi, vatanımı, milletimi seviyorum. Ee, emekli polisim. Tabii kırk yıldır da gazeteciyim. Ee, dolayısıyla e, bir para kazanmak ve ticaret amacıyla bu işleri yapmıyorum. Tamamen topluma, ülkeme bir faydam olsun. Devletçi, milliyetçi bir insan olduğumu herkes bilir. Zaten bundan kızanlar kızar, sevenler bu yüzden severler. Doğru, açık, şeffaf bir insan olmaya çalışıyorum. Elhamdülillah. Ee, yeni çektiğimiz araziler, bugün çektiğimiz arazileri görmek isteyenler olursa e, WhatsApp gruplarımız var. E, en önemli o. İki tane grubumuz o, oluştu. Yaklaşık beş yüz elli tane orada grup üyemiz var. E, üçüncü, dördüncü grupları da açabiliriz. E, arazilerimizi takip etmek isteyenler bize sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz. Benim bizzat özel kendi telefonum bu. E, lütfen beni aramasınlar. E, WhatsApp'tan mesaj atın. Bu gruba girmek istiyorum. İşte WhatsApp grubuna e, Keşif Arazi e, haberleri, Keşif Arazi haberleri e, grubuna girmek istiyorum diye mesaj atsınlar. Ben e, adını soyadını yazıp bu gruba onu ekliyorum ve çektiğimiz arazileri, yayına yüklediğimiz arazileri burada paylaşıyoruz. İlk görenler e, onlar oluyorlar. Hatta bazen çok popüler kelepir arazi geliyor. Acil satılık bu, bu grupta paylaşıyorum. E, gruba özel, özel grup üyelerine özel kampanyalar da yapıyorum. Bunlar da görenler olmuştur. E, hiçbir internette yayınlamadan doğrudan grupta paylaşıyorum ve grupta paylaştıklarım bir saat iki saat içinde gidiyorlar. Bizden hem e, e, grup üyelerine özel, kelepir, çok acil satılık araziler görmek isteyenler hem de genel arazi reklamlarımızı, tanıtımlarımızı ve araziden haberler görmek isteyenler bu gruplarımıza üye olabilirler.
Arkadaşlar gruplarımıza üye e, olanlar e, şunu istiyoruz biz. Gerçekten düzgün ve dürüst insanlar olsunlar. Yani bizi sevmiyorlarsa, bizi istemiyorlarsa, bizi beğenmiyorlarsa efendim e, hiç üye olmasınlar. Yani ben artık grupta bize düşmanlık yapacak insanları istemiyorum. Kesinlikle bizi tanıyan, bilen ve bizim haberlerimizi, arazilerimizi takip etmek isteyenler gelsinler. E, gruba giriyor, üç gün sonra çıkıyor. Yani biz hem girerken kaydet zaman harca, hem çıkarken onunla uğraş. Bunu yapmak istemiyoruz. Gruba girdiğiniz zaman çıkmayın. E, yani çıkmayın. Çıkacaksanız girmeyin gruba. Artık e, bu bizi çok üzüyor. Günlük olarak yirmi kişi gruba ekle diyor. Ekliyoruz. Ya adını soyadını yazıp ekliyoruz. Ertesi günde yirmi kişi efendim gruptan e, kendinden çıkıyor. Bunları silmeye çalışıyoruz. Zaman harcıyor, enerji harcıyoruz. Eğer e, arazi haberleri bizden almak istemiyorsanız hiç girmeyin. Ama girdiğinizde bir kere en az altı ay kalın arkadaşlar. Böyle bir şartımız var. Lütfen rica ediyorum. Gruba giren arkadaşlar, gruptaki arkadaşlar da bunu bilsinler. altı ay, altı ay süreyle çıkmayın. altı ayda çıkacaksanız gruptan hiç girmeyin diyorum. Rica ediyorum özellikle, yani gerçekten gruptan hemen üç gün önce girip üç gün sonra çıkan kişilere çok fena sinir oluyorum. Açık açık net de söylüyorum. Onun için birbirimizi